Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda kapak fotoğrafından da anlayacağınız üzere Trump'ın bir sonraki yapma ihtimali olan basın toplantısıyla alakalı işte fiyat yükselişi, bugünün fiyat yükselişi, daha sonrasında KYC süresinin azalması, çoğu insanın yaşadığı sıkıntılar, bunlardan bahsedeceğiz videoda. İlginizi çekecek bir video olacağını düşünüyorum. Umarım bilgileniriz, hepimiz bilgileniriz. Ben tekrardan bu haberleri, bu aldığım ekran görüntülerini yeni yabancı bir kaynaktan aldım. Türkiye tabanlı kaynaklarda dediğim gibi bu kadar detaylı bir haber olmuyor. Bir önceki videoda da bahsettim. O yüzden sizlerin daha da çok bilgilenebilmesi için, bir fikir sahibi olabilmeniz için bu haberi yine yabancı bir kaynaktan aldık. Devam edelim. Başlıyoruz. Trump bir sonraki basın toplantısında Picoin'den bahsederse PiNetwork fiyatının etkisi diye bir başlık var. Şimdi burada arkadaşlar Trump bildiğiniz gibi bir basın toplantısı yaptı. Burada da coinlerden de bahsedildi diye biliyorum. Haberlerde okuduğum kadarıyla öyle. Ama bir sonraki basın toplantısı dediği, daha sonrasında bir basın toplantısı yapılır mı? Bunun ihtimalleri varmış. Yani bir basın toplantısı daha yapma ihtimali varmış. Burada diyor ki, kısaca özetleyeyim ya, bunu açıklayacağız tabii ilerleyen dakikalarda. Burada diyor ki arkadaşlar, eğer Trump bir sonraki basın toplantısında Picoin'den bahsederse Picoin'in fiyatı artar deniyor. PiNetwork fiyatı piyasa ilgisi arttıkça yükseliyor. Heyecan devam ederken Başkan Trump Picoin'den bahsedecek ve 100 dolara doğru bir yükselişi körükleyecek mi? Önemli noktalar. Bunları ben aldım yine bir yerden, yabancı bir kaynaktan. Yeni başlatılan token'ın Başkan Trump tarafından bir sonraki kripto yanlısı basın briefinginde anılması durumunda PiNetwork fiyatı tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşabilir. En yüksek seviye dedikleri arkadaşlar, bazılarının tahmini 10 dolar, bazılarının tahmini 20 dolar. Tabi böyle bir briefing olursa, umarım olur. Umarım orada da Picoin'den söz edilir. Çünkü ABD'de gerçekten tutulan bir coin haline gelmeye başlamış. PiNetwork token'ı son 24 saatte %20 oranında yükseldi ve piyasa değeri bakımından en büyük ilk 10 kripto paradan biri olmaya yaklaşıyor. Piyasa değeri bakımından diyor arkadaşlar. İlk 10 kripto paradan biri olmaya yaklaşıyor diyor. Gerçekten bu bizim için sevindirici bir haber. PiCoin ABD'de benimsendi ve proje Ripple ve A16Z gibi ABD'li kripto şirketleriyle birlikte Stanford Üniversitesi'nde bağlı üye olarak yer alıyor. Bu da çok güzel bir haber. ABD'de benimsenmesi, ama şimdi ABD'de benimsenmesi güzel bir haber ama bizim ülkemizde mesela benimsenmesi bizim için daha da güzel bir haber olur. Umarım yavaş yavaş bilindik bir coin haline gelir ki şu an zaten PiCoin bildiğiniz gibi piyasada gerçekten ses getiren bir coin haline gelmeye başladı. Daha da ilerlemesi lazım tabii. Ya bu fiyat artışının, bu değer yükselmesinin, ama şu anda yine de iyi. Başkan Donald Trump yakın zamanda Ethereum, Cardano, Solana ve XRP'yi tanıması diğer yükselen kripto paralara dikkat çekti. PiNetwork fiyatı token piyasa değeri açısından 11. en büyük kripto konumunu sağlamlaştırırken, tırmanırken Trump'ın bir sonraki basın briefinginde Picoin'den bahsedip bahsetmeyeceği konusunda spekülasyonlar yaygın. Bu olursa PiNetwork fiyatı ne kadar yükselecek? Trump Picoin'den bahsederse Pi ağı fiyatı ne kadar yükselir? PiNetwork fiyatını Trump'ın kripto tartışmalarının bir sonraki konusu haline getirebilecek ve parabolik bir rally'yi körükleyebilecek birkaç faktör var. Beyaz Saray kripto çarı David Sacks yakın zamanda Bloomberg'e Trump'ın Ethereum, XRP, Solana ve ADA'dan bahsettiğini, çünkü bunların piyasa değeri açısından ilk 5 kripto para birimi arasında yer aldığını söyledi. Bu arada PiNetwork token'ı hızla yaklaşıyor ve lansmandan sadece birkaç hafta sonra 11. en büyük kripto para olarak yerini sağlamlaştırıyor. PiCoin piyasa konumunun ötesinde sosyal takipte Ethereum'u da geride bırakarak onu 4. en çok takip edilen kripto para birimi haline getirdi. Ethereum'u da geride bırakmış bu arada arkadaşlar. Yani çok değişik haberler. Bizi mutlu eden haberler ama ya bu kadar yükselmesi de insanı bir yandan düşündürüyor arkadaşlar. Ya yükselme derken fiyatta çok bir yükselme yok ama değer olarak yükselmeye başladı. Çoğu ülkede, ya ABD başta olmak üzere çoğu ülkede benimsenmeye başladı. PNews diye bir yerden aldım arkadaşlar bu haberi ben. Bunun hatta Türkçesini size hemen okuyayım. Son dakika, Pi Network'ün resmi X Pi Core Team'i Ethereum'u geride bırakarak dünyanın en çok takip edilen kripto paraları arasında ilk 5'e girdi demiş arkadaşlar burada. Birincide BNB var, Binance var. İkincide Bitcoin var. Üçüncüde Dogecoin var. Dördüncüde PA var. Beşincide Ethereum var. Yani ilk 5'te olması gerçekten <laughs> tekrardan söylüyorum, çok güzel bir haber. Yani bizim mutlu olmamız lazım. Ve bu daha da değer görecek diye tahmin ediyorum ben. Pi Network'ün fiyatı artan benimsenme ve yatırımcı ilgisiyle birlikte hızla yükselirken Trump'ın bir sonraki basın briefinginde vurguladığı en önemli dijital varlıklar arasında yer alabilir. Umarım Trump bir sonraki basın toplantısı eğer yapılırsa bir sonraki briefingde Picoin'in adından söz ederse fiyatı yükseleceğini bu haberlerde söylüyor arkadaşlar. Biz de dediğim gibi farklı yerlerden de duyduk. Sadece bu haberden duymadım ben. Bunu tek bir yerden aldım. Ama bunun mesela bu şekilde olacağını birçok haber sitesinden öğrendim. PiCoin ayrıca ABD'de bir ödeme aracı olarak hızla benimseniyor. Bu Florida merkezli Zito Reality'nin PiNetwork ödemelerini benimsemesinin ardından Picoin'in trilyon dolarlık bir ABD endüstrisine girmesinden sonra oldu.
Ayrıca PI Network yöneticileri Beyaz Saray kripto zirvesinde hazır bulunan Ripple ve A16Z gibi diğer ABD kripto şirketleriyle birlikte Stanford iştirak programında yer alıyor. Picoin'den bahsediyor arkadaşlar burada. PiCoin ABD'de ilerleme kaydettikçe yakında en iyi ABD altcoin'lerinden biri olarak tanınabilir. Bu Trump'ın kripto yanlısı basın briefinglerinde bundan bahsetmesine ve PI Network fiyat rallisine yol açmasına neden olabilir. Bu Trump'ın dediğimiz gibi, videonun başından beri söylediğimiz gibi Trump'ın briefingde bahsetmesi büyük bir ralliye sebep olabilir diyor burada. Grok ağı Trump'ın Picoin'den bahsetmesi durumunda fiyatın birkaç saat içinde %200'e kadar yükselebileceğini belirtiyor. Bu yükseliş günlerce sürerse 100 dolara hedefleyecek. Şunu da kaydetti. Burada daha sonrasında söylediği şeye bakalım. Gerçekçi olarak tek başına bir söz Trump'ın geçmişteki yükselişlerini yansıtan 48 saat içinde %100, %150'lik bir yükselişe yol açabilir. Daha uzun vadeli bir artış için diyelim ki 100 dolara veya ötesine demiş. Ya çok zor bir ihtimal arkadaşlar. Ama bu tür açıklamalar veya Picoin'e yapılan yatırımlar arkasındaki destek 100 doları görür mü? Görür ama ne zaman göreceği meçhul. Bence bu senenin sonuna kadar en fazla arkadaşlar 20 veya 30 dolar görür sene sonuna kadar. Birkaç ayda da belki bir 10-15 doları görebilir. PI Network token'ı %20 yükseldi. Daha fazla kazanç mı bekleniyor. PiCoin topluluğu Trump'ın kendisinden potansiyel olarak bahsetmesini beklerken PI Network fiyatı projenin 14 Mart'taki 6. yıl dönümü öncesinde yükselişe geçti. Dinamik bir PiCoin fiyatı sabitleme mekanizması da dahil olmak üzere blockchain'deki önemli gelişmeler de ilgiyi arttırıyor. Basın saatinde PI Network token'ı 24 saatte %20'lik şaşırtıcı bir artışın ardından 1,66 dolardan işlem görüyor. Bu artışların ardından PiCoin 1,44 dolardaki direnci aştı ve yakında 123 yani %23 Fibonacci seviyesi olan 3,42 dolara yükselebilir. Bu artışın ardından dediği, yakında dediği de arkadaşlar bence önümüzdeki hafta olabilir. Bu 14 Mart'tan sonra eğer Binance'da falan listeleme durumu olursa önümüzdeki hafta veya ondan sonraki birkaç hafta içinde olabilir bana göre. RSI boğa bölgesi olan 62'de duruyor. Bu satın alma baskısının ve yükseliş trendinin güçlü olduğunu gösteriyor ve bu da büyük bir PiCoin fiyat rallisini tetikleyebilir. MACD çizgisi yukarı doğru eğiliyor ve yükseliş tezini doğrulamak için pozitif bölgeye geçmeye çalışıyor. Aynı zamanda MACD histogram çubukları alıcıların kontrolde olduğunu gösteriyor. Bu yükseliş sinyalleri ortaya çıktıkça PI Network fiyat tahmini yakın vadede 3 doların üzerinde bir rally'nin yaşanmasının muhtemel olduğunu gösteriyor. Bunu da tabii ki o haber sitesinden aldım. Şu an girip de OKX'ten veya Bitget'ten bakabilirsiniz. Burası büyük ihtimal Bitget'ten alınmış bir kısım. Burada yükselişi gösteriyor arkadaşlar. Bugün gerçekten güzel bir yükseliş gördük. Bana göre 0,25 dolarlık bir yükseliş oldu. Ama bu da önemli bir bence yükseliş. Çünkü Diğer altcoin'ler şu an hala düşük seviyede. Büyük bir rallide görürsek gerçekten güzel günler görebiliriz. Özetle PiNetwork fiyatı bugün projenin 14 Mart'taki 6. yıl dönümü öncesinde yükseliş eğiliminde. Ancak projenin ikonik büyümesi Başkan Trump'ın ilgisini çekerse token birkaç saat içinde %200 oranında yükselebilir ve muhtemelen birkaç gün içinde 100 dolara ulaşabilir. Bu çok zor arkadaşlar. Yani buna bence inanmayalım. Çok da heveslenmeyelim çünkü şu an hala coinlerini alamamış insanlar var. Coinleri cüzdana aktarılmamış insanlar var. Bence bu konuda çok da heveslenmeyelim. Ama görürse de hiç de bir şey demeyiz yani. Kabul ederiz bunu. İnşallah böyle günler görürüz. 100 dolara çıkması dediğim gibi çok da muhtemel bir şey değil. Ama burada yabancı kaynaklarda böyle söylüyor. Olursa da güzel olur. Burada son kısma geldik. Slide'ın sonuna geldik. Okuduk. Bütün haberleri okuduk. Sizlerle paylaştık. Son olarak birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bugün ayın 12'si. Yarın 13'ü. Yarın hadi bir gün diyelim. Ertesi gün sabah 8'de artık 14 Mart KYC tarihi doluyor. Açık ağa tamamen geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. 14 Mart'ta Picoin'in yıl dönümü diyelim. Ondan sonra arkadaşlar durumlar nasıl olacak? Bir fikrimi söyleyeceğim sadece size. Şimdi arkadaşlar bu dediklerine göre son 6 ayda kazılan Pi'lerden hariç diğerlerini kaybedebilirsiniz durumu var. Ama bu açıklamanın içerisinde ondan sonra KYC yapamazsınız diye bir ibare bulunmuyor. Şimdi artık KYC yapılamayacak diye bir konu dönüyor. Ama son açıklamada mesela 6 aydan hariç coinlerinizi kaybedebilirsiniz diyor. Ama dediğim gibi KYC'nizi yapamazsınız diye bir ibare yok. Yani arkadaşlar bu tabii ki benim yorumum. Ancak dediğim gibi açıklamalarda 6 ay öncesindeki coinlerinizi kaybedebilirsiniz. Yani 6 ay içindekileri alabilirsiniz diye bir açıklama geldi. Ama içerisinde dediğim gibi KYC yapamazsınız diye bir ibare bulunmuyor son açıklamada. Maalesef ki PiCoin yöneticileri de PiNetwork yöneticileri de artık çıkıp bir açıklama yapmıyorlar. İşte KYC yapamayan insanlar için bir açıklama yapmıyorlar. 9. maddesi onaylanmayanlar için bir açıklama yapmıyorlar. Biz hala elimizi açtık, bekliyoruz coinlerimiz hesabımıza geçsin diye. Yani kötü bir durum. Dediğim gibi tekrardan bir sesleniş olsun onlara. Bir an önce herkes KYC'lerini yapsın. Herkes bu konuda mutlu olsun umarım. Biz de bu tür gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Dediğim gibi OKX'e veya Bitget'e veya diğer listelenmiş borsalara girip şu an bugünün yükselişini kontrol edebilirsiniz Bitcoin'i. Şu an 1.65'i gördü. Yani bugün 1.74'ü görmüştü en son gördüğümde. Umarım daha da yükselişe geçer şu son günlerden sonra. Ve son günde olsa deneyin arkadaşlar. KYC yapmayı deneyin.
Bir bakın, girin browser'a, oradan bir bakın. Normal olarak araştırmalar yapın sürekli. Sadece benim videomla kısıtlı kalmayın mesela. Diğer videolara da gidin, bir bilgi sahibi olun. Umarım ben de bu videoyu bilgilendirmişimdir sizleri. Umarım daha sonraki videolarda daha da güzel haberler alırız. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bana destek olmak için videoyu beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz kanalımıza. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.